Ee, şimdi e, bela ve musibetler iki şekilde olur. Birincisi doğrudan Yüce Allah'ın etkisiyle, yani hiç kimsenin katkısı olmadan Yüce Allah'ın özel olarak göndermiş olduğu belalar. Tekim eski kavimlerde var mesela İbrahim Aleyhisselam'ın e, hasımı olan Nemrut'a Yüce Allah Azze ve Celle sivrisinekle helak ediyor. Bu doğrudan Yüce Allah'tan gelen bela ve musibetlerdir. Yani kulun bir katkısı olmadan. İkincisi dolaylı olarak gelen bela ve musibetler, Yüce Allah Azze ve Celle bunu bir zalimi bir zalime kıdırtarak bu şekilde bir bela musibet gönderir. Çünkü Yüce Allah Kur'an'da söylüyor yani. Ve ma esabetun min musibe illa biiznillah. Bela ve musibetler Yüce Allah'ın izniyle gelir. Bu doğrudan Allah'ın helak ettiği kavimlerle alakalıdır. Bu doğrudan Allah'tan gelen bela ve musibettir. Dolaylı yoldan gelen ve musibetler hakkında şöyle bir ayet var. İki ayet aklıma geliyor. Birincisi diyor, yeryüzünde iki tane zalim kavim olsa Yüce Allah diyor ki Azze ve Celle birini öbürüne vurdurturum diyor. Veya diyor bir zalimi bir zalim kavmi bir zalim kavme vurdurtmasam diyor Yüce Allah, yeryüzünde siz size nefes ama hayat hakkı tanımazlar diyor. Onunla biz diyor mabetleri koruruz. O şekilde geçen bir ayet var. Şimdi doğrudan Yüce Allah'tan gelsin veya dolaylı yoldan gelsin. Bela ve musibetler birer ikaz durumundadır Kur'an ve sünnete bakarsak. E yani bela ve musibetler insanların etkisiyle de meydana gelir veya Yüce Allah'ın Azze ve Celle'nin farklı sebep, farklı gaye yani amaçlarla kullara göndermiş olduğu bela ve musibetler gelir. Tekim en büyük bela ve musibetler Efendimiz Aleyhisselam diyor ki eşeddül bela lil enbiya thummel ulema thummel emsal fel emsal. En büyük bela ve musibetleri peygamberler görür. Sonra alimler, sonra muttaki insanlar. E, Efendimiz Aleyhisselam diyor ki, ki Yüce Allah kişinin imanına göre bela ve musibeti gönderir. La yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Hiç kimse Yüce Allah Azze ve Celle taşıyamayacak fazla yük yüklemez. E şimdi bu koronavirüs belası ise sanki insanların öyle bir gözlem var mutlak olmamakla birlikte yorum olarak söylüyoruz. Doğruysak Yüce Allah'tan, eksikse nefsimizdendir. Yani biyolojik savaş olarak tanımlayabiliriz. E, Çin'le Amerika arasında geçen bir olaydan ama dolaylı yoldan bize de etki ediyor. Bize de etki ediyor. Şimdi biz olayı nasıl anlayacağız? Şimdi e, Uhud Savaşı'nda Efendimiz Aleyhisselam sahabe ne diyor? Sakın diyor elli tane yanlış değilsem okçuya diyor ki şu yeri sakın terk etmeyin. Kargalar veya kartallar leşimize konsa bile sakın bu yerden ayrılmayın. İkinci bir emir gelmeyene kadar. Onlar ne yapıyorlar? Ayrılıyorlar. Müslümanlar o yüzden o savaşta maalesef sıkıntı çekiyor, sıkıntı görüyor. Sahabe diyor ya Resulallah diyor, bu bela musibetler niçin başımıza geldi? Yanlış değilsem Ali İmran suresinde geçen bir ayet var. Min indi enfu min indi enfusikum, nefsinizden dolayı. E şimdi sahabe diyor ya Resulallah diyor, elli tane okçu yüzünden diğer sahabeler niçin çile çekiyor? Diyor elli okçuya da Yüce Allah yapmış olduğu yanlıştan dolayı O musibeti verdi. E, bu sözü dışındaki olan insanların da Yüce Allah imanlarını test edip ölçmek için, denemek için. Acaba tavırları ne olacak? Bunlar şükür mü edecekler? Yok. Hamd mı edecekler? Yoksa isyan mı edecekler? Yani Yüce Allah Azze ve Celle o musibeti vererek onları sınadı. Şimdi bu biyolojik savaşta ihmali olan insanlar var. Bir de ihmali olmayan insanlar var. İhmali olan insanlara doğrudan bir beladır. Olmayan insanların da Yüce Allah imanlarını test edip imanlarını ölçüyor. Doğru, bu bela koronavirüs ister doğrudan gelsin, ister dolaylı yoldan gelsin. Bütün insanlığın bir imtihanıdır. Ee, zaten yani bela ve musibetler Şura otuza göre diyor yaptığınız günahlardan dolayıdır. Yüce Allah Azze ve Celle yine de çoğunu bağışlar. Ama topyekün bu ayeti topyekün olarak görmeyeceğiz. Çünkü niye? E çocuklar var, masum hayvanlar var, masum çocuklar var. Hiç bu işten haberi olmayan insanların da Allah günahlarını döküp onların imanlarını sınamak, denemek ister. Çünkü bir olay, bir bela geldiği zaman Yüce Allah Azze ve Celle o belayla tüm toplumu imtihan eder. Burada iki tür temizlik e, akla geliyor virüs hastalığından dolayı. Bir maddi temizlik, iki manevi temizlik. Nitekim Kur'an'da mesela libasın, elbisenin bir manevi takva elbisesi, bir de haremlerimizi, yakut ve incilerimizi örten bedensel elbise olarak zikrediyor. İki tür hastalık var. E, maddi hastalık, manevi hastalık. E, manevi virüs dersek, e, manevi virüs nasıl temizlenir? Ben zaten iki üç yıl önce yanlış değilsem videolarımda söylemiştim ayeti. Ve ma yezekkeru illa ulul elbab. Yüce Allah Azze ve Celle diyor ki Kur'an'ı ancak temiz akıl sahibi idrak edip anlayabilir. Eğer biz hard diskimizi, aklımızı e, soyut veya somut virüslerden temizlemezsek o kitabı okuduğumuz zaman o kitap bize bir fayda vermez. Hard diskine girmiş virüsü bir bilgisayar düşünün. O bilgisayar ne yapar? İşletim sistemi olan veya ruhun bekçisi olan, alemin bekçisi olan kalbi, kalbi yani işletim sistemini de ister istemez doğrudan veya dolaylı yoldan etkiler. Önce manevi virüsler var. Manevi virüsler nedir? Manevi virüs tağuttur. Yüce Allah Kur'an'da diyor. Bakara'da iki yüz elli altı yanlış değilsem. Ee, manevi virüs tağuttur. Tağut, tağutu ikiye ayırabiliriz. Ee, büyük tağut, küçük tağut. Tağut Arapça tuğyandan türer. Tuğyan isyan demektir. İnsanlar Allah'a ne şekilde isyan eder? Şirk günahıyla. Yani Allah'tan başka ilahlar veya kanun koyucular, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'dan başka önderler, salık ve serverler. Yani ilah ve Rab ve Nebi ile Resul sıfatı zaten şirkin, şirk günahının temel unsuru olarak oluşturuyor. Mesela biz bu camide mesela altı yılı söylemiştik yani. Bugün demokrasi, laiklik, sosyalizm, komünizm, özün bile virüstürler. Ben bunları daha önce de söyledim. Daha önce izah ettim. Bunlar soyut virüstür. Soyuttan somutlaşır da veya somuttan soyutlaşır. Bunlar manevi virüstür. Yani Allah'a şirk koşmak, Allah'a ortak koşmak insanın amellerini de boşa götürür. İnsan tövbe etmeden ölürse zaten Nisa yüz on altıya göre ebedi hayat kararır. Zümer altmış beşe göre ameller boşa gider. Ee, Enam seksen dörde seksen sekize kadar da Yüce Allah amellerin boşa gidince peygamberlerin, peygambere de direktmen bir hitabı var zaten. Bu manevi virüstür. Bunu ruhtan temizlememiz lazım. Çünkü la ilahe demeden illa olmaz. Bunlar manevi virüstür. Virüsün ikinci bir çeşidi daha vardır. İkinci bir virüs ise tekfirciliktir. Yani dinde aşırılık gitmektir. Yani ölçüyü, e, haddi aşmak demektir. E, buna da e, ifrat veya tefrit denir. Yani her şeyi mübah görmek diyelim. Veya her şeyi de şirk görmek. İkisi de hastalıktır. Yani her şeyi mübah görmek, ifrat ile tefrit. Veya her şeyi de şirk görmek. Bu da bir hastalıktır. İşte Kur'an'ı, kavramları, kelimeleri öğrenmeden iki üç kitap okuyup mealla kalkıp kendi kafana göre Kur'an'ın anlaşılmasındaki on iki maddeyi veya on üç maddeyi esas almadan direktmen meal okursan orada ne olur? İfrat veya tefrit olayı çıkar. O yüzden ben mesela videolarımda bir daha bunları söylemek istemiyorum. Bana bazen diyorlar hocam aynı kelimenin için on defa tekrarlıyorsun. E bazen gereksinim duyuyor. Biz bazen bir çiviyi çakmak için defalarca vurmamız gerekiyor. Yani tekfircilik de bir manevi bir virüstür. Bir tek tağut virüs değil, tekfircilik de virüstür. Tekfirciliği iki şekilde şey yap- ayırabiliriz. Bir ifrattır, iki tefrittir. Az önce söyledim. Bunlar manevi virüstür. Bir de maddi virüs var. Sumut olan hastalık. Mesela İslam dini temizliği emreder. Biz taharet temizliğini, sol elimizle oturarak temizliği bize emrediyor. İki, abdest temizliği. Üç, beden, tırnak temizliği veya tıraş temizliğini, gusül temizliğini veya haftada bir yıkamanın sünnet olması cuma günleri, bu temizliği zaten İslam bize emrediyor. Zaten bunlara, kurallara riayet eden insanda hastalık da kalmaz. Mesela oruç bile manevi olarak da çok faydalıdır. Hem maddi hem manevi. Şimdi insan oruç tuttuğu zaman vücuttaki faydalı mikroplar zararlı mikropları yer, aç kalır. Bak bu da vücuttaki faydalı mikroplar virüsleri yiyebiliyor. Bu şekilde bir temizlik kısmı var. Ayrıyeten yani İslam dinindeki, İslam'ın emrettiği bütün ibadetlerde maddi veya manevi bir temizlik vardır. Sürekli olmakla birlikte. Zaten biz bunlara riayet ettiğimiz zaman hastalıklar da bizden uzaklaşıyor. Çünkü mikrop ile temizlik birbirinin zıttıdır. Hastalık ile şifa birbirinin zıttıdır. İman ile küfür de birbirinin zıttıdır. Bak iman ile küfür Bunlar e, soyut olarak e, şeydir, yani bir hastalıktır, virüstür. Bir de maddi virüsler var. E, normal temizlik, e, kir, pislikten kaynaklanan bir durumdur. İşte az önce de özetledim, yani maddi ve manevi temizliğimize dikkat etsek zaten bu hastalıklar da çıkmaz yani ya. Çıkmaz.
Peki hocam bu camilerin e, kapatılması, dolmuşların kullanılmaması gibi e, önemleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi Efendimiz Aleyhisselam e, taun yani veba hastalığını on dört, bin dört yüz on yıl önce, on dört asır önce Efendimiz Aleyhisselam diyor ki bir yere hastalık girerse taun yani veba, o dönemin hastalığı günümüzde güncellersek koronavirüs olur, diğer hastalıklar olur. Efendimiz Aleyhisselam diyor oraya girmeyin. Oraya giren de çıkmasın. Bak Efendimiz Aleyhisselam büyük önder Aleyhisselam karantinayı on dört asır önce bildirmiştir. Karantina usulünü. Hastalığa karşı tedbir alma. Mesela dedelim Hazreti Ömer de mesela Müslümanlar Şam'da bir kaleyi fethetmek için uğraşıyorlar. O kalede bir taun yani veba hastalığı çıkıyor. Günümüzdeki koronavirüs gibi güncelleyebiliriz. Zamane e, hastalıklar. Neyse Ubey, Ubeydullah bin Cerrah ismi bir komutan sahabe kendi aralarında diğer ileri gelen sahabeler istişare ediyorlar. Diyorlar ki biz şehre girelim mi girmeyelim mi? E, itilafta kalıyor. Hazreti Ömer'e haber veriyor. Hazreti Ömer geliyor oraya. Diyor ki şehre girmeyin, şey kaleye girmeyin. Ubeydullah bin Ebu Ubeyde bin Cerrah yanlış değilsem yanlış bilgi vermeyeyim, Allah'a sığınırım. Ya Resulallah, ya Ömer diyor. Ya Emre Mümiyedeten anhu diyor. Siz yoksa Allah'ın kaderinden mi kaçıyorsunuz? Hazreti Ömer diyor ki ben Yüce Allah'ın bir kaderinden diğer kaderine sığınırım. Şimdi insanlar kaderi çok yanlış anlıyor. Bak kaderi de kısa özetleyeyim. Bir bizim kaderimiz var. Bizim irademizle Yüce Allah bizim kaderimizden bize sorguya çekecek. İsra on üç on dört bunu söylüyor. Yani nasıl yaşarsak öyle ölürüz. Nasıl ölürsek öyle diriliriz. Nasıl dirilirsek öyle haşer oluruz. İnsanların mutsuz olmasındaki sebep kader değildir. Tercihtir, tercih. Sen tercihini yanlış kullanırsan kader o şekilde gider. Siz üzümden şarap yaparsanız Yüce Allah şarap rızkını verir. Çünkü o Rahmandır. Bütün insanlara karşı Rahmandır. Biz kendi kaderimizi kendi elimize çiziyoruz. Kendi yolumuzu kendi tercihlerimizle biliyoruz. Hatta şu var, fikrin yani düşüncen müsbet olsun. Çünkü fikrin senin eylemini yansıtır. Diyor eylemin de müsbet yani pozitif olsun. Diyor eylemleriniz sizin karakterinizi yansıtır. Karakteriniz de müsbet olsun. O sizin değerlerinizi yansıtır. Değerleriniz de müsbet olsun, olumlu olsun. O sizin kaderinizi yansıtır. Kaza, kada, yani kaza olaydır. Kader ise bir sonuçtur. Biz kendi ateşimizi kendi elimize götürüyoruz zaten. Kendi ateşimizi kendi elimize götürüyoruz. Meselemiz burada yani. Biz kendi irademizi kullanacağız. Yüce Allah da biz kendi irademizi kullanırken Yüce Allah Azze ve Celle de kendi kaderini kullanıyor.
Hani kalpleri evirip çevirmek de Allah'ın kaderidir. Veya istediğimi hidayete, istediğimi dalalete erdiririm. Sen hidayet yolunu kullanırsan Allah senin isteğine göre seni hidayete erdirir. Sen dalalet, sapkınlık veya azgınlık yolunu kullanırsan Yüce Allah senin dalalete erdirir. Bu ayetteki kasıt budur. O dilemek kasıt sen dilediğin için Allah diliyor. Çünkü o günahın cezasını Yüce Allah değil, Azze ve Celle sen çekeceksin. Sen çekeceksin. Sana bir irade vermiş. Bizim kaderi müsbet olarak son cümleciklerimdir. Anlamamamızın sebebi kader insanın iradesiyle Yüce Allah'ın Azze ve Celle'nin iradesinin karışımıdır. Kaderi bilmenin tek bir çaresi var. Yüce Allah'ın tüm ilmini bilmek veya belli başlı ilimleri bilmek. Bu da leduni ilmiyle olur. E, leduni ilmi üç kişide var. Hıdır Aleyhisselam, Zülkarneyn Aleyhisselam, Süleyman Aleyhisselam, en son gelecek olan ahir zamanda Mehdi Aleyhisselam. Zaten Mehdi Aleyhisselam'ın hakkındaki hadisler de tevatürdür. Şimdi biz ahir zaman söylüyoruz. Şimdi ahir zaman e, kelimesi tartışmalı bir kelimedir alimler arasında. Ahir son demek. E, bazı alimlerimiz ahir zamanı şöyle anlatıyor. Allah Resulü Efendimiz Aleyhisselam'ın e, e, doğumundan, doğumundan vefatına kadar, vefatından kıyamete kadar olan zaman. Yani vefatın doğumundan kıyamete kadar, doğumundan vefatına kadar, vefatından kıyamete kadar olan zamana ahir zaman diye zikrediyor. Biz zaten ahir zamanın son aşamandayız. Allah kabul etsin, devamını biz ezandan sonra zikrederiz.
İnşallah hocam.